Merhaba arkadaşlar, sizlere Kuruluş Osman'ın yeni bölüm fragmanını açacağım. Hemen giriyorum. Arkadaşlar bu Kuruluş Osman'ı izlemelisiniz. Hemen açtım.
Ve hürriyet nizamının namı ta ötelerden duyulacak.
Güzel.
Kime kullanacaksın o kılıcı?
Seninle birlik olup onların hakkından gelmek isterim. Şimdiye kadar görmediğin gazabıma şahit olursun.
Onu kendi ellerimle öldüreceğim.
Bu okları boğazına sokacağım.
Allah'ım beni bunu etmeye mecbur bırakma. Beyim seni görmek isteyen bir yiğit var. Mühim olduğunu söyler.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bu videonun devamının kırk üçüncü bölümünün fragmanının gelmesi için iki like bir abone gerek arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.